Sibel Can, Tarkan'la düet yaptıkları Bir Parmak Bal adlı şarkıyı Ramazan Bayramı'na yetiştireceklerini müzik bülteni aracılığıyla duyurdu. Şimdi Sibel Can'la yaptığımız o çok özel röportaja gidiyoruz.
Sen bize nazik davranmadın. Kader, kader, herkese eşit bize. Hayat, sen bize nazik davranmadın. Hayat, hayat, herkese eşit bize.
Sibel Can'la konserine dakikalar kala röportajdayız. Ünlü sanatçı müzik bülteninin rekor kırdığını söylüyor.
Bir rekor şu anda bu. Birkaç dakika sonra sahneye çıkacağım.
Evet. Bizi kırmadınız.
Ama tabii ki çok özel olduğunuz için.
Çok teşekkür ediyoruz. Her zaman gibi.
Ekibimize yaptığı bu jestin ardından sanatçı dostu Megastar Tarkan'dan çok özel bir şarkı aldığını öğreniyoruz.
Çok güzel bir şarkı sağ olsun verdi sevgili Tarkan. Okumamızı da tamamladık. Her şey hazır. Son böyle şarkıyla ilgili işte yaylı kayıtları falan olacak. Çok az kaldı. Bayrama yetiştirmeye çalışıyoruz.
Peki efendim bunun klibi falan mutlaka olacaktır.
Tabii tabii her şey olacak. Her şey olacak.
Merakla beklenen Tarkan'la da düet yaptığı Bir Parmak Bal şarkısını Ramazan Bayramı'na yetiştirecek.
Çünkü.
Herkes merak ediyor. Şarkımızın adı Bir Parmak Bal. Bir parmak bal vereceğiz herkesin ağzına. Bakalım kısmet. Güzel olacak.
Yine başımda kavak yelleri, bacayı sardı yarın alevleri. Deli yansa da gönül aldırmıyor. Ama çakmak çakmak o gözleri tam 12'den vurdu kalbimi. Olan oldu bu gönül derman dinlemiyor.
Sibel Can, Türkülerin Efendisi Musa Eroğlu'nun özel albümünde yer almanın ayrı bir sevincini yaşıyor.
Musa Eroğlu tamamen çok özel bir albüm. O projenin içinde yer almak zaten çok ayrıcalıklı bir şey. Benim her sanatçının hayalleri vardır. Allah şükürler olsun ki ben bu hayallerimi hemen hemen hepsini gerçekleştirdim. Hayallerimin içindeydi Musa Eroğlu'yla bir şarkının içinde bulunmak, onunla birlikte şarkı söylemek. O şansa sahip oldum.
Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban sevdiğim, mihriban.